Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar e, bizim için güzel bir video olacak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalımızın adı LOOTRAN. LOOTRAN işte ben söyleyemem belki de, çok özür dilerim söylemiyorsam da. Arkadaşlar büyümemiz için ne olur? Efendim? Evet, evet. Arkadaşlar. Yok yok sen pardon ben pardon. Tamam tamam. Ha, arkadaşlar e, gerçekten böyle videolar atmaya devam edeceğiz. Yani like ve abone olursanız böyle çok izlenirse devam edeceğiz eFootball'a. Başka oyunlarımıza da geçeceğiz tabii. Kategorilerimiz var. Siz ne isterseniz onu yap, onları yaparız biz. Arkadaşlar elli yüz like gelsin bizim için o yeter. <laughs> Söyle. Efendim? Hangi? Oğlum arkadaş başına yazmayacağım benim. Bir dakika, T M P fan etkinliklere bastım. Ha, ben V I P mi? T M Fuel. Ha bu. Dur şimdi daha yeni girdim. Maç odasını ara. Evet söyle kanka. otuz sekiz yetmiş dakika. seksen dokuz otuz dört. Bismillah geldim. Dur arattım şu an. Gelmem lazım. Evet geldim. Buldum seni. Ve geldim. Dakika. Maça git diyelim. Ben bir Eymen bir dakika. Eymen arka e, Eymen bir arkadaşlarımıza şey gösterir misin? Benim takımım. Benim takımda gösterebiliyorsun. Gözükmüyor mu?
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ne olur videolarımız izlensin. Sizden tek isteğimiz bu. Beğeni ve abone. Sizin için çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Şu an ta nereleri topladım. Sizin için yaptık. Çok uğraşıyoruz. O kadar emeğimiz var. Vallahi ne çekeyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Eymen'e yani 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 Eymen'e bir yani bir şey yani <laughs> ne diyeyim. Oha! Hazır şu an gelin. Geldi. Kanka bir de P C'den oynuyorlar. P C'den oynuyor şurada. Öyle ben de P C'den oynuyor gösteriyor. Evet. Arkadaşlar bu arada maçı yenilirsek yani pardon, çünkü ben daha yeni başladım burada futbola. Ben aslında telefondan bağ- oynuyorum. Yani onu söyleyeyim ben. Yani çok oynayabileceğim. Aynen yani. Arkadaşlar o da olursa kısmetse bakalım. Stadyum, stadyumu seçemiyoruz. Takım kim ayarlıyor bu arada? Sen mi ayarlıyorsun? Eymen senin, senden izliyorlar da ekranı şeyi. Tamam. Of, ilk on birimiz de efsane. Oo Eymen sana Murillo diye bir adam var kanka, çok iyi. Defans. O benim kanka o benim Upamecano'm mu? Ha, tamam. Aa Suçiç istiyor. Suçiç oynuyor. Suçiç benim adamım. Ha evet, Suçiç de benim. Yeni çıkarttım. Az önce çıkarttım bunu. Arkadaşlar takımımız böyle. Çok güzel bir takımımız var. İki, Eymen kaç tane maç yaparız tahminen? İki yaparız. O net. Arkadaşlar sizler için uğraşıyoruz. Lütfen bir like, abone, son değişim. Verdim ben. Verdim.
Evet arkadaşlar, sizden için yani yani siz bize hatalarımızı söyleyin, biz onları düzeltelim. İs-, isteğimiz. Evet başlıyoruz. Eymen yenilebiliriz kanka, ben çok oynamadım. Hatta ben bir ayarları değiştireceğim belki, bilmiyorum şu an bir. Biz Milan mıyız kanka? Şey. Bakın bizim ne? Ha, şimdi başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Başarılar kanka bu arada sen de. Sağ ol. Teşekkürler. Çok güzel bir paslaşma. İkinci klasmandaki adamı yenebilecek miyiz arkadaşlar? Şu an çok kritik. Hadi. Ah be, biraz daha saklasaydım bey ben. Ah be, olsun. Olsun olsun. Sakin. Olabilir. Yok be, iyi olmuştur. Oo, çok güzel bir paslaşma. Attım sana. Hey. Hocam faul var. Evet. Yani hocam. Tabii. Ee, ben ne yapayım? Sana pas attım ama gitme kanka, gitme Eymen, Eymen gitmeseydin. Aa, çok güzel bir yere attım. Bana pas atar mısın? İçeride. Tamam, çok güzel. Ben ortaya açtım. Oo. Taç. Çok iyi, çok iyi. Bana bana bana. Buradayım. O zaman bekle. Üf. Attım ben de. Hayır ya. Offside olacağını biliyordum da ben biraz. Neyse seni kırmayayım diye yaptım. Rica ederim, ne olacak? Çok güzel. Üf. Pas at istersen. Oo. Efsane pas. Hayır. Çok güzel bir baskı yaptım. Bende de bende de aynısı oldu biliyor musun şu an?
Hayır ya. Helal ve kaleci. Kaleci koştu direkt ama olsun. Aa, pardon. Eymen pardon ben durdurdum. Bu adam gerideymiş. Üf. Çok güzel oynadın. Ben de attım oraya. Tamam tamam sakin. Bir daha. Helal bir daha. Ah be. Biraz daha geçse çok güzel olacaktı. Attım. Bana at. Ah. Yok çok sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Üf. Ama çok gitti. Ama zaten offside'ti. Adam vardı zaten. Offside bak adam elini kaldırdı. Arkadaşlar bu arada hatalarımızı da söyleyin. E, futboldaki nasıl oynamamız lazım size de soruyoruz. Hata, yani ikimiz aynı takımda falan olduğumuzda nasıl bir paslaşma oynayışımız olsun. Siz size göre ayarlayacağız. Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci klasmandaki adamı yenebilecek miyiz? Ben sana Eymen ben uzaklaştırıyorum yani açacağım. Bence güzel. Bir tanesi. Çok güzel paslaşma. Offside be. Offside. Yok yok sıkıntı yok. Zaten ben offside'daydım ondan dedim. Hı? Arkadaşlar bu arada ben e, kırmızı mor gibi bir rengim. Eymen de e, sen de öyle misin? Onu da söyleyelim yani. Bende de, bende de öyle bende de. Ben mor rengim arkadaşlar söylüyorum. Tamam tamam tamam. Anlat. Şu boş değil ama. Yok kanka imkanı yok adamın tamam çok. Bana gelsin. Bana geldi. Hayır. Çok pardon. Gerçekten. Oo.
Bir an kastı. Çok güzel oynadım. Hadi hayır. Pas atmasaydın keşke olsun. Sıkıntı yok. Mbappe, Mbappe mi vursaydım? Arkadaşlar biz şu adamlara karşı yani kalıyoruz. Kadromuz da kötü. Allah nasıl kalıyoruz? Ben de ben de bak yılda bir açarım. Açarsam. Çok güzel bir pas yalnız. Hayır açıyordum. Pardon. Açıyordum ama olmadı. Olmadı. Kanka sana verdim. Sana verecektim. Ha vurayım mı? Sana vereyim diyecektim belki. Hocam bak ama ayak, ayağıma vuruyor. Bak şimdi deniyorum hocam. Sakin. Ups, sakin. Hayır. Bak kaçacak sandım bak. Benim pas hatalarım çok var. Ben şu an kendimden bunu anladım. Helal be kale. Değil mi? Maç kaç dakika bu arada? Hocam taç. Taç. Bismillah. Çok güzel. Orta geldi. Hadi be. Olsun olsun olsun. Çok güzeldi. Hı. Üf. Uf. Oy. Bir daha vur. Aa. Be olsun. Hayır. Çok büyük bir hata yaptık. Arkadaşlar şu an çok panikteyiz. Çok korkuyoruz gol yememek için. Hayır ya, hayır. Helal. Oh. Harbi. Benim de benim de. Ben de terledim. Yok yok attım. Sana attım ama sıkıntı yok da. Çok güzel paslaşma. Oraya atamam kanka, offside. Kale açtı. <laughs> Arkadaşlar gole bakın. Kaleye vurmak istedim. Adamdan döndü.
Yes. Eymen bir an kanka şut çektim. Ben bir an dışarı çıkacak sandım. Sen de görmüşsündür. Adama çarptı, gol oldu. En iyi oynayan tabii sensin.
Ricordiamo a tutti i tifosi che sul maxi schermo è possibile vedere la piantina dello stadio.
Sensin. Arkadaşlar bu oyun bu arada yorumları da şey yazmayı unutmayın. Ee, hangi oyunu istediğinizi, hangi şey istediğinizi yazmayı unutmayın. Yani evet, böyle ücretsiz biraz böyle. Evet evet. Mesela arkadaşlar şey diyebilirsiniz. Pardon kanka, çok özür dilerim sizin için. Arkadaşlar mesela eFootball Mobil ya da P C'de bize şey diyebilirsiniz. Etkinlik yapın abi falan diyebilirsiniz. Etkinlik, yarışma falan çok güzel yaparız yani. Çok da eğleniriz. Siz ne isterseniz onu yaparız diyelim. Arkadaşlar ah be vursana. Evet de çok güzel paslaştık. <laughs> Yes be. Çalım atacaktım. Çak. iki, üç. üç. Bir daha bir daha olmadı ya. üç, iki, üç.
Gol per il Milan.
üç.
Ha segnato al cinquantesimo minuto numero uno.
<laughs> Ben yanlış söyledim. Amorim hocam bizi çok seviyor Amorim. Ruben Amorim. Arkadaşlar ikinci yarı bu açıldık valla. Kanka bu adamların çok baskı hataları var ya. Hemen yani paslaşamıyorlar da. Defans çok koruyamıyorlar. Hemen, hemen baskıya çıkıyorlar. Pardon, çok pardon gerçekten. Kay istersen diyeceğim ama bas. Yok yok. Arkadaşlar bu arada benim adım Ferit. Onu da ben kendimi de tanıtayım. Ya eski videolarda da vardı da zaten. Benim adım Ferit, yeniden, yeniden söyleyeyim. Kar Parking. Car Parking'den anlarsınız zaten arkadaşlar. Vloglar. Kar... Ha evet arkadaşlar bu arada Car Parking videoları da devam edecek. Onu da sakın unutmayın. Şu an sezon finalindeyiz gibi bir şeyiz. Şu an bir ara verdik biraz. Şu an düşünüyoruz neler çektiğimizi.
At bana pası. Attım ben de. Çok güzel bir gol. Eymen, Eymen, ehem. Eymen. Eymen. He kanka. Bir şey diyecektim de. Neyse. Ne? Kanka şu an söyleyemem ama çok önemli. Eymen. İki saniyene kaydı durdurur musun? Kanka annem uyandı odaya gelirdi. Anneme bir de. Kanka o yüzden durdurdum. Kesersin buraları. Ne yapıyorsun ya sen? Aa. Çık çık odama sakın gelme. Ses yapma. Anne sakın oğlum gelme. Sakın bak kapıyı açma. Tamam anne hadi. Kanka devam edebilirsin. Sıkıntı yok değmesin içinde. Kesersin. O foul yapmış. Arkadaşlar foul'ümüzü kullanıyoruz. Ben mi kullanıyorum? Ben ben kullanamayı bilmiyorum ama.
Attenzione, la sostituzione.
Oh be. Oh corner tamam çok iyi. Güzel bir orta açar Eymen Baba. Güzel bir orta geldi. Bir kafa. Kafalardan dönen top. Bir daha dönen top. Ah be. Üf. Sen de pas at. Bir kere, bir kere plase vursam bir şey olur mu? Ay. Ay. Evet evet. Pardon bu arada bir kere dedim. Çok güzel baskı. Baskı atak getirmişler. Getirdi getirdi. Hayır ya. Ah be. Çok güzel. Of. Defans sıkıntı. Arkadaşlar adamlar hücuma çıktığında biz çok sıkıntıya kaplanıyoruz. Aha. Hadi be offside. Efendim. Daha fazla mı oldu?
Tamam o zaman. Bu maç bitsin kapatacağız. Maç kaç dakikaydı? on beş miydi? Hmm, maç... Kanka hemen önüme atar mısın? Şöyle. Tamam olsun. Adam. Ops. <gasps> Aa pardon. Hayır. Hadi be. Alıştım bir an ya. Alıştım. Arkadaşlar pardon, yalan söylemek gibi olmasın valla. Bilmiyordum dedim, alıştım bir an. Allah. İnsan alışınca alışıyor demişler. Çok güzel. Üf. <laughs> Demet ablam hoş geldin oldu bir an. Kanka çok pardon, gerçekten bir an kendimi yapmak istedim. Hayır yeter artık. Helal. Kanka kayıt kaç dakika olmuş? Oh yeah. Oo. Taç olmaz. Hocam bir şey yok. Hı. Kol titredi kol. Kol titredi. Hı hı, var var. Tırrık diye böyle titriyor kolu, böyle titriyor. Ya biraz titriyor, az titriyor. Bence attı, bence attı, atmadı.
Oğlum. Offside, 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 offside. Tamam tamam offside. Offside verecek. Değil ama niye vermedi? Çok güzel atsana o şeye. Çok güzel.
Ci saranno cinque minuti
Hadi ya. Çok da geçmemiş. Geçmemiş. Hızlat. Çok iyi. Son golümüzü de atalım da. Maçı. Hayır, offside değil. Aha, penaltı. Hocam penaltı. Arkadaşlar son dakikalarda tam kaydı kapatacakken penaltı oluyor. Size dedik ki son golümüzü atacağız dedik, ben atayım. Hayır, çok korkuyorum. Gol! Bu hepinize gelsin dedik arkadaşlar. Bu hepinize gelsin.
Gol per il Milan.
Eymen çak.
Numero quattordici. Messi!
Oldu oldu bu, tamam.
Messi!
Arkadaşlar ben dedim, ben dediğim sözü tutarım. Son dakika size gol attıracağız demedim mi Eymen? Evet, son dakika dedim ya az önce. Son dakika golümüzü atıp bitirelim dedim. Pardon. Hayır. Hadi be. Yes. Eymen bir tane de beş dakikalık maç atak mı? beş dakikalık.
Signore e signori, preparate i biglietti.
Hmm.
È ora di annunciare i vincitori dell'estrazione di oggi.
Sohbet edelim. Ben de bir söyleyeyim. Sen söyle ilk önce. Tamam. Arkadaşlar. Ben evet. Siz ne isterseniz arkadaşlar biz onları yapacağız. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Çünkü uzun olduğunda videolar bayağı izlenmiyor. Yani çok az izleniyor. Biz sizin için siz ne isterseniz hep onları sunacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Ama bu like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden isteğiniz bu. E, bir de yorumlara yazın istediğiniz şeyleri. Hatalarımızı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. İyi günler. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın.